Değerli kardeşlerim, geçtiğimiz ziyaretlerimiz sırasında da gündeme gelmişti. Parlamentoda konuştuğum sırada da ifade etmiştim. Türkiye'de de her vesileyle ifade ettim. Bana bağlı kurumlardan Türk Dil Kurumu'na ilk defa bugüne kadar otuzdan fazla dilde lügat hazırlamışlar, sözlük hazırlamışlar ama biz gelinceye kadar bir Türkçe, Kürtçe sözlük hazırlamamışlardı. Moğolca sözlüğümüz var, Kürtçe sözlüğümüz yoktu. Talimat vermiştim. Onlar da bir bilim heyetine bir sözlük hazırlattılar. Ben size bir sevindirici haber olması bakımından Türk Dil Kurumu'na talimatımızca hazırlanmış olan ferhengi, sözlüğü takdim ediyorum. İnşallah yakın zamanda tüm baskıları bütün okullarımıza gönderilecektir. Çünkü seçmeli ders olarak bildiğiniz gibi Kürtçe okullarımızda okutulmalıdır. Üniversitelerimizde, ben basın mensubu arkadaşlarımıza da biraz sonra vereceğim. Sadece size geleceğim için örnek sayıyı bir tane temin ettim. Ben Kürt kardeşlerimizin de bu ülkede yaşayan bütün kardeşlerimizin de buna çok büyük ilgi duyacağına inanıyorum. Daha sonra da akademik dilde bir ferhenk hazırlanacaktır. Bu sadece şimdilik on bin kelimelik bir Türkçe, Kürtçe sözlüğümüzü öncelikle öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz ve üniversitelerimizdeki bu dilde eğitim yapan gençlerimiz için hazırlanmıştır. Türk Dil Kurumu'na teşekkür ediyorum. Böyle bir sözlüğün hazırlanması için bizden talepte bulunan bütün kardeşlerime de bize yol gösterdikleri için teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, İnşallah ülkemiz daha güzel günler görecek, daha güzel hizmetler yapılacak ve bin yıllık kardeşliğimizi bu cennet vatanımızda hep beraber doya doya yaşayacağız. Siyasi özgürlüklerimizle birlikte, hukuk alanında yaptığımız çalışmalarla birlikte inşallah el ele vereceğiz, farklılıkları zenginlik olarak kabul edeceğiz ve terörsüz, şiddetsiz, silahsız, herkesin fikirlerinin, siyasetin konuşulduğu bir özgür ülkede, Türkiye'de kardeşçe yaşayacağız. Ben bu umutlar içerisindeyim. Diyarbakır'a bu umutlarla ve bu sevgilerle geldim.